Bugünkü güzergahımızda ise Ulus var. Go to Ulus. Ve geldik sonunda. Şu an karşımızda Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi var. Hemen yanında da Türkiye İş Bankası'nın en eski binası oluyor sanırım. Hatta ilk binası oluyor. Şimdi tam karşısındayız. O kadar yol geldik. Bir de Hacı Bayram Veli Hazretleri'ni ziyaret etmezsek olmazdı. Şimdi de oraya gidiyoruz.
Ulu dergahına tuttum da ilahi yüzümü.
Ve tarihi Ulus Çarşısı. Artık eve dönme vakti.